Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu oyuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz zaten bu oyunu. Birinci serisini çektim. İzlemeyenler izlesin. Şimdi gidiyorum Dortmund'a. Hop diyorum. 2-0 Karacan Baba Pro Haaland hareketini yapıyor. Dediğim gibi ya. Buradan ayrılmam lazım. Baba Paris Mo değilmiş. Paris'in simgesi zannettim ya. Neyse Tonu'yu boş verdi. Hocam. Toner, Toner, Toner. Neyse. Vermiyor oyun izin. Torner'i kullanmamıza. Sadece bu ataktan aç yapması doğru. Berber. Berber. Dönüyor. Bu çok kötü oldu ya. Çok kötü oldu. Ben bilmiyorum ya. Bu tadımda tamamlamalı mıyım? Devam mı etmeliyim? Hiç düşünüyorum ama. Yok. Baba hop. Şöyle bir şut denedim. Hayır. Push senin 18 numara kalıbına. 10 numara. Şöyle bir hareket. Bizimkinin atmasını istiyorum ya. Bizimkinin atmasını deneyeyim. Evet, bizimkinin atmasını deneyeceğiz. Hoca bizi nereye çekti acaba? O çok güzel. Uf. Çok güzel sıyırdım topu. 90'a atarım. Benim adım Karacan Baba Pro. Gel diyorum. Gel diyorum. 2-1 oldu. Yani. Hayır. Şurur. Bir kere daha hemen tekrar ediyorum. Bana saldılar topu. Ben de vurdum gol. 2-2. 70. Ne oldu? Üzüldün mü? 30. dakika. Üzerler.
Frankfurt bu takımdan da puan almalıyız. Top güzel. Hava güzel. 10 numara alırsın onu. Çok güzel bir top attın. Attırdım oradaki adama ve de ben. Çok güzel. Oy. Kafamın ortasıyla ne güzel vurdum. Oy Fernando. Çok güzel şutlar atıyorum ama. Hayır ya. Hayır. Çok iyi geldiydim biliyor musun? 10 numara. Çok güzel. 10 numara. Onu topart. Ne yaptın 10 numara? Neyse. Hop hop çok güzel. Hadi. Bizim adam oradaymış. Bizim adama veremiyorum. Çok zor. Yani 35 metre 15 santim. Arkadaşlar şimdi şöyle güzel bir pas. Of çok güzel. Çok güzel taçtım. O ikinci golü atarlar. 3-1 mi olmuş? Ben de berabere zannediyorum. Oldu 3-2. Karacan Baba Pro. Hat-trick yaptıracaksınız bu adama. Yıkıldık baba, yıkıldık. Bu takıma yaranamayacağım ben. Gitmem lazım hemen öbür sezon. Öbür sezon transfer başlarında gideceğim baba. Hemen gideceğim. Gideceğim hemen. Çok kötü bu takım. Hiçbir şey yapamam yani. Hiçbir şey. O kadar elimden şey geliyor. Adamlar şuna bak. Oo bize Ballon d'Or da vermeyecekler. Gitti ya. Çok zor Ballon d'Or almamız. Gitti. Gitti yani. Ballon d'Or olma şansı kalmadı zaten. En fazla yani bilmiyorum kimin alacağını. Alamayacağız ya. Çok kötüydük baba bu sezon. Baba battı dedim ya.
88'de 2-1. Herkes yutuluyor. Ye. Teknik direktör onu motive ediyor ya. Bu ne hocam ya? Adamlar yeniyor abi. O kadar iş yapıyoruz. O kadar oynuyoruz. Gol atıyoruz. Ya bizim takıma bak ya. O kadar gol atıyoruz. Adamlar bir tane bile atamaz mı ya? Bu ne? 2-1. Nasıl göndereceğim? Zor biraz göndermem. Baba bu ne ya? Buradan ayrılmam lazım. Burada almak çok kötü bir fikirmiş. Baba bütün golleri ben atıyorum ya. Yetmiyor ama işte. Yetinemiyorum. Olmuyor. Ballon d'Or için olmuyor. Dermiş. Çok güzel. 1-0. 1-0. Karacan baba pro atar. 1-0. Bari çok zor ya. Ne yapacağız biz? Aman Dortmund. Aa, 2-0 gerideyiz. Alırdım ya orada topu ben. En gerideyim. Bu. Alırım ben onu. Ya. Hop, çok güzel koştum. Uy, çok iyiydi. Çok iyiydi. Güzeldi. Oo, tam açtım. Asist yapacağım baba, kimse yok. Yani kendime vursay. O şöyle yapsam başkasına da attıramıyorum. Unut derim. Şöyle bir hareket.
Hadi atın. 19 numara hadi. 4 numara. Ben. Hop dedim. O topu oyunda tuttum. Şuradan bir şut denedim. Şeyin. Tamam mı? O neydi? Baba ben bu takımın prosuymuşum ya. O nasıl? Hı, şöyle. Kontrol. Bana geldi top. Ben böyle topları affetmezdim normalde. Bunu diyecektim tam. Adamlar alıyor ya. Arkadaşlar ne yapabilirim? Dur. Şurada adam var. Ben onu yeni görüyorum. Ben oradaki adamı. Baba orada bekliyor o yıldız yerinde. Bir daha yıldız atmayat. Görecek o. Karacan baba pro. Kendisi vurdu, kendisi aldı topu. Bu verdi pasını. Aa, kaleci tam bir panter. Bu kaleci panter baba. Çok iyiydi. Dur. Hiçbir anlamadığım şekilde top önüme düştü. Hadi. Hadi. Aferin takım. 4'ü de yemişsiniz. Ben bari... Ay, ilk asistim. Baba hiçbir iş olmuyor. Baba çok kötü. Hocam bu takımla bir konuş ya. Ben gideceğim. Türkiye için bir antrenman. Türkiye maçı için ondan önce. Bir hatta hocam kötü orta. Güzel bir orta vereceğiz bizim adama. O da güzel. Güzel güzel. Şöyle bir hareket. Aa, ne oldu? Hı. Diyeceğiz. Şöyle bir hareket de ol. Ama birdir bir. Ha, engellere de çarpmayacağız. Siz öyle diyor. Ha tamam. Engellere de çarptırmadan güzel şeyler denedik. Bence güzeldi. Bence güzeldi. Ben memnunum. Ya baba hiç Dortmund maçlarından mutlu değilim. İşte Türkiye. İşte Türkiye.
Neyse. İzlettik. İzleteceğimiz kadar. Hop. 11 numara birisi. 14 numarayı da alırdım. Alabilirdim. Alamadım. Neyse. Şöyle bir çok güzel. Ben oyundayım. 2-1. Ne oldu Türkiye? Aha. Serbest duruş. Ben kullanıyorum. Serbest duruş. 3-1. Ne kadar ayarlısınız da ayarlasın. Bilge burada. Efsane gol. Hat-trick. Hat-trick mi? Bu arada. Evet bu. Ha, bu ikinci golüm. Aynen. iki tane gol. Sezon bitecek. Artık. Suudi Arabistan ve biziz. Şimdi Türkiye'ye de bana geldi. Hocam bir numaralı kişi bana uzattı topu. Vurdum da ne oldu? 30. dakika Türkiye. Da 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 da. Yapıyorum. 1-1. Durum 1-1. Şimdi uzattım. Artalara doğru bir top. Herkes bilmeli. 14 numara o benim. Hadi be. Aha, ilk baştan başladı ve de doğru. İlk 30. dakikada. Gelin diyorum tatıma. Gelin gelin. Hocam çıksın ya. Ta ilk baştan yapacağız değil mi şimdi, aynen. Şimdi sevinmeyeceğim artık. Arkadaşlar bunu yapıp hemen. Arkadaşlar bunu attım. Tamam. Sevinme oğlum, sevinme hadi. Hadi. İkinci. Ha? Güzel. Tamam, anladım. Arkadaşlar şöyle bir hareket deneyeceğim. Tamam mı? Ondan sonra da şöyle bir şey. Ne yaptım oğlum? Anlamadım bu arada. Ne yaptım? Ne yaptım bu arada? Böyle bir tane attım. İkinci gol. Tamam. Bu bir. Uy, kaleci hatasından yiyor.
Türkiye, Mısır. Güzel maç. Aha. İşte o maç. Muhammed Salah vs ben. Muhammed Salah vs ben. Evet. Yeni maçlardan. Şimdi top bana doğru gelecekti. Gelemedi, atamadılar. Şimdi aldı birisi topu. Verdi bana pası. Çok güzel bir pas. Ne yaptı? Türkiye Mısır'ı darmaduman. 3-1. 3-0. Son maç sanırım. Öyle gözüküyor. Hırvatistan Türkiye 0. Hırvatistan 2. Aferin. Aferin. Bu arada aferin. İmkansızı başarıyorsunuz ya. Vallahi. İmkansız yani. Bu Hırvatistan'a nasıl ya? Ne yapıyor? Evet. Adamları oldu olacak atağa çıkardık. Çok güzel. Çok güzel. Bir. Bu bir. Bu bir. İlk maçımızı kaybediyoruz. Yok bu Türkiye'de. Atamadık. Neyse. Oy Porto Talmat. Baban bunlar ne biçim takımlar? Porto'ya gideceğim. Porto. Bekle beni Porto. 18 numaralı formamla Karacan Baba Pro Porto'da. Herkesin tortulması gereken bir isim. Oyunda. Evet. Şimdi top bende. Top bende. Vuruş idolüm. Porto'daki idolümü atıyorum 53. dakikada. Hop diyorum. 18 numaralı forma. 18 numaralı formamla 1-1 alıyoruz. Berabere ilk maçımda. Portekiz Ligi güzellik. Baba güzellik. Yok artık. Öyle bir pas attım ki artık. Dünyanın şeyi bu. Dünyanın en iyi pasları arasında geçebilecek bir pas attım.
Attırdım yani öyle diyeyim. 2-1. Porto'daki ilk yenilgimiz. Yapma be. Hadi ya. 5 numarayız. Sorun yok. Türkiye'de de oynayacağız. Evet diyoruz. Nerede? Ben bu takımın serbest vuruşçusuyum. Bence serbest vuruşları ben kullanmam lazım ya. Türkiye'de de devam ediyor durumumuz. Ama biz Türkiye'yiz, yenilmeziz. Öyle düşünüyorum. Aha, 5 numara. Ben aldım topu. Ben de top. Aa, 5 numara da varmış la onlarda. Evet. Of, çok şekil şükür hareketler. 6 numara. Dan. Yapma baba, yapma. Yapma. Arkadaşlar neyse.